Merhaba. Bu programdaki konuğumuz Türk sinemasının bir ulu çınarı Eşref Kolçak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi çok iyi görüyorum. 1947'den beri sinemamıza emek vermiş ama hala yorgun değil.
Allah'a çok şükür. Ben çalıştığım zaman yorulmuyorum.
Ne kadar güzel.
<laughs>
1947 yılında Seyfi Havaeri'nin yönettiği Fedakar Ana isimli filmle sinemaya girdi.
Evet, evet.
Oyuncular herkese nasip olmayacak bir kadro. Cahide Sonku, Hüseyin Cemal, Şadiye Moral ve siz.
Evet. Ben oğlunu oynuyorum, Cahide Hanım.
O filmin yönetmeniyle ilgili bir sorun var. Mahkemelik falan da olmuştu. Cahide Hanım ben yönettim diye ismini yazdırmıştı. Seyfi Havaeri hayır diyor.
Seyfi Havaeri'ydi aslında rejisör. Fakat çalışmalarımız içinde şu kadarını gördüm. Cahide Hanım'ın görüşleriyle Seyfi Havaeri'nin görüşleri biraz çatıştı. Dolayısıyla kumandayı ister istemez Cahide Hanım ele almak mecburiyetinde kaldı. Çünkü hakikaten hoş bir hikayeydi ve güzel de bir
Genç yaşta dul kalan bir kadının çocuğunu yetiştirmeye uğraşmasıyla 1947 yılına göre çok ilginç bir hikaye.
evet için filan falan çok çok güzel ve dikkat edin, kalabalık olmayan da bir kadro vardı.
Evet. Ayrıca o filmlerin de hoş bir esprisi olduğu söylenir. Hala sesli filmler çekilmiyor ama o dönemde filmlerimiz iç mekanlarda
Daima şöyle söyleyeyim. Aslında Türkiye'de ilk filmler 1918 diyelim. O zamandan itibaren dahili sahnelerin hepsi sesli çekiliyordu. Sonradan bir makine arızalanınca o zamanki şartlar içinde de makineyi yapabilecek, tamir edecek kimse de olmadığına göre ancak Almanya'dan teknisyenin gelmesi gerekiyordu.
Faruk Genç rejisördü o zaman. Dedi ki nasıl olsa haricileri sessiz çekiyoruz. Beklemenin bir anlamı yok. Biz devam edelim sessiz. Ve maalesef o makine sonradan Şişli'nin yanında Halil Kamil diye bir stüdyo vardı. Oradaydı. Ve onun yangında o makine de yandı gitti. Ve bir sinema tarihi orada yandı.
1953 yılı askerden geldiniz. Şinasi Özonuk sizi bir film teklif ediyor. Affet Beni.
51-52 olması lazım. 51.
52 sonu, vizyona çıkış 53.
Evet, 53 vizyona çıkışıydı.
53 vizyona çıkış. Affet Beni Allah'ım. Şinasi Özonuk sizi bu filme davet etti. Artık jön Eşref Kolçak sinemaya hazırlandı. Kemal Film Osman Seda kanlarıyla ödediler. Eşref Kolçak'ın tam bir şekilde meşhur eden, patlatan filmi yaptı.
1955. 55.
1950. Gene sizin hükümet gibi dediğiniz Neriman Köksal
Neriman Köksal.
Yapma yavrum. Yapma. Yapma Turgut. Öldürme onu. Kardeşindir o. Yapma. Merhamet et Turgut. Acı ona. Kardeşindir o. Yalvarırım sana. Öldürme onu. Öldürme. Turgut.
Beni affet baba. Oğlum, evladım. Katil oldum baba. Gönlünü öldürdüm, günahkarım. Beni affet.
Akabimizin çok meşhur bir romanını Atıf Yılmaz filmine çekiyor. Evet, şoför dedik ya.
Bir şoförün gizli defteri.
Evet, bir şoförün gizli defteri. Nasıl hükümet gibi bahsettiğimiz Neriman Hanım varsa bir de Avrupa'yı güzelimiz var. Çolpan İlhan, Paşa Kızı Çiler ve şoförümüz Nurhan Nur da vardı.
<laughs> Nurhan Nur, evet.
Bu film çok büyük bir şey yaptı. Bir sürü filme ekol oldu.
Ben ufacık bir şeyini söyleyeyim. Diyebilirim ki o filmden sonra ben inanıyorum ki özellikle şoför arkadaşların ehliyetlerine attığım imzanın haddi hesabı yok diyebilirim.
Bu belki sizi son görüşümdür. Karşınızda hiçbir zaman namuslu bir komşu çocuğu, bir şoför Erol bulamayacaksınız. Size bu hayatın bir uçurumla nihayet bulduğunu, geri dönmenizi icap ettiğini hiç kimse söylemeyecek.
Çok mütecaviz bir huyunuz var.
Sizin saadetiniz için Çilen Hanım, kendim için böyle olmaya mecburum.
Kendiniz için mi? Yani sokak attığı bir aileden çıkmış şoför parçasıyla ben.
Aşkın bu kadar küstahlığa yol açacağını ummazdım.
Çünkü henüz sevmiyorsunuz.
Bir gün sevsem bile herhalde kendi seviyemde birini seveceğim. Haddini bil, bir daha da yolumun üstüne çıkma. Anladın mı şoför?
İlk çalışmalarınızı Semih Eğin'le de yaptığınız bir dönem var. 1958 Civan Ali. Evet, Saadettin Erbil, Mualla Sürer, böyle çok etkin, kimsesiz size yardım eden böyle genç, gene hani şu güzel bir tipiniz var siz hiç çalıştırdınız. Yani mahallenin delikanlısı, sözünün eri, büyüklerine saygılı, kahvede otururken içeri büyük gelince sigarasını saklayan
Ben hala öyleyim. Bir büyüğüm geldiği zaman ben ayağa kalkmaktan veyahut ona yer vermekten katiyen yüksünmem.
Sevda bu. Gönül ferman dinlemiyor.
Ayıp ayıp, koskoca bir ağa kızsın. Baban, abin duyarlarsa yerin dibine geçerler. Hem hadi dön çiftliğe. Eller görürse söz ederler.
Etsinler, söz etsinler. Dile düşürsünler isterse. Geceleri düşümdesin, gündüz hayalimde. Bırakma beni. Civan Halim, kurban olurum sana.
Uzun ettin gayri.
Osman Seden uzun yıllar oynayacak bir film çekiyor. Her 29 Ekim'de sinemalarda, daha sonraki yıllarda televizyonlarda oynamış bir film var. Buna imza attınız siz. Sadri Alışık, Nurhan Nur, Kadir Savun. Düşman Yolları Kesti.
Yolları
Kastamonu'da çektiniz değil mi?
Kastamonu Ilgaz Dağları'nda çektik. Ormanlar, bütün o orman sahnelerini hakikaten orada Kurtuluş Savaşı ile ilgili.
Kurtuluş Savaşı döneminde de.
Fakat ne yazık ki o dönem ilgiyi, gereken ilgiyi görmedi maalesef. Maalesef. Çünkü biraz seyircimizin noksan olarak kabul ettiği bazı şeyler vardı. Mesela final sahnesi biraz daha cafcaflı olması gerekirdi. Halbuki biz rahmetli Sadri ile biraz boğuşuyoruz ve vurularak öldürülüyor.
Babasını tevkif etmişler. Osman Bey de en son Somurlar'da kalmıştı. Anlaşılan şüpheleniyorlardı.
Şüphe değil, ihbar. Etrafımıza kurdukları ağı durmadan daraltıyorlar. Talat, Hulusi, Kadir şimdi Ethem.
Babama ne olacak Nazmi Bey?
Ellerinde kuvvetli deliller olsun zannetmiyorum. Birkaç gün hapsedip sonra da salıvereceklerdir.
Siz çocuk yıldızlarınızla da filmler yaptınız.
Evet.
1960. Ay Çekiç, Şeytan Çekici.
Ben çekici.
Evet. <laughs> Belgin Doruk'la oynuyorsunuz. Belgin Doruk'la ilk çalışmalarınızdan bir örnek bu. İkincisi oluyor.
Hı hı.
Zeynep Değirmencioğlu ve çok güzel bir kadro. Salih Sozan.
Zeynep'in ikinci filmi.
Zeynep'in ikinci filmidir. Salih Sozan var, Ayfer Feray var. Ayrı anne babayı birleştirmeye çalışan bir küçük kızı oynuyor.
Koca bıyıklı baba yavru kuşunu sevmiyor ama.
Nasıl söz o?
O kuş olmasa ben yaşayamam. O benim her şeyim. Ümidim, neşem, huzurum, çalışmamın, yaşamamın tek gayesi.
Ama o yavru kuşun babası dün akşam gene sarhoştu.
Yavru kuşa söyle, her iyinin bir kötü tarafı vardır.
Yavru kuş onu sarhoş görünce çok üzülüyor.
Baba da içmek istemiyor ama bir ateş var içinde, sönmeyen bir ateş.
O ateş yavru kuşun annesi değil mi baba? Baba, babacığım. Annemi ben de düşünüyorum. Ben de hasretini çekiyorum onun.
Siz Parla Şenol'la da bir film çektiniz.
Çalıştım, evet, onun da.
Çöp çatan diye.
Çöp çatan.
Burada Belgin Doruk yerine Fatma Girik var.
Hı hı.
Evet, Suphi Kaner, Öztürk Serengil, Kadir Savun. Gene anne babayı barıştırma çabaları. Bu küçük yetenekli oyuncularımızla oynamak hoş olması gerekir.
Şimdi bakın, o çocuklar hakikaten ben şöyle söyleyeyim. Büyüdükleri zaman o kadar şey veremediler. Oyun veremediler.
Performans sağlayamadı. Ya da bizler onu o kadar çok küçük yaşlarda o kadar benimsedik ki büyümelerini mi istemedik acaba?
Evin çok güzel, buraya gelen giden yok değil mi Orhan?
Hayır, kimse gelmez sevgilim.
Buldum, buldum. Ay zavallı kadın. Ne kadar sevinecek.
Defol! Çık dışarı!
Ben o kadına iyilik yapmak istiyorum. Senin arkandan eve döndü. Çantasını unutmuş. Kapı da kapalıydı.
Uzatma sana git dedim.
Pekala giderim ben de.
Dur! Nasıl bir kadındı?
Güzeldi. Sarı saçları vardı. Yeşil bir elbise giymişti.
Leyla, senin başka işin yok mu? Yalan yanlış şeyler söylüyor, sen de masal dinler gibi dinliyorsun.
Masal dinler gibi dinlemiyorum. Çocuktan al haberi demişler.
1960 yılında 2. Türk Filmleri Şenliği düzenleniyor. Ve bu şenliğin en iyi erkek oyuncu ödülü Seden'e. Namus Osman Seden'in yönettiği bu film,
Uğruna. Hı hı.
yurtta düşkün bir karısını zengin adamın elinden kurtarmaya çalışan gene bizim mahallemizin yazıklı abisi rolüyle ödülü aldı.
Bir trafik kazası neticesinde duygusunu, duyma hissini kaybeden, bilahare kavga neticesinde tekrar o duyguyu duyabiliyor ama tam duyunu belli etmeyen.
Kaybediyor. Duymaya başlayan ama duyduğunu söylemeyen, <laughs> kötü haberleri konuşurken anlayan.
<laughs>
Ne güzel klişeler bunlar.
Vallahi Osman Seden Türk sinemasına muazzam katkıları olan bir insan.
Günaydın.
Günaydın. Hayrola bu kadar erken?
İşe gidiyorum.
Ne işi?
Çok mu şaşırdın?
Neden icap etti?
Boş oturmaktan daha iyi değil. Hem hoşuma gidiyor çalışmak. Babam tekavüt oldu. Sonra abimin işleri de pek iyi değil. Bari ben onlara yük olmayayım dedim. Çalışmak güzel şey. İnsan alışıyor. Evlensem gene de çalışırım.
Beni bir dakika beklersen seni otomobille götürürüm.
Teşekkür ederim. Beni lükse alıştıracaksın. Alasmadık.
En sevdiğim filmlerden bir tanesi. Temiz Uyum yönetiyor. Bizim kült yönetmenimiz Dağlar Bulutları Sever.
Efendim, evet.
Kurtuluş Savaşı'nda bir zaman. İstanbul'da. <laughs>
Nefisti. Ya ben hala inanın
Evrim Fer, Hüseyin Baradan.
büyük bir hazla bahsediyorum ondan bahsederken. Çünkü hakikaten çok güzel bir ortamda ve müthiş zevkle çalıştığım bir film.
Bu dağları sahipsiz mi sandın çorbacı? Davranma! Çıkar şu tabancanı! Çıkar da at kenara! İyi kırbaç kullandığını biliyorum. Ama onu zavallıların kimsesizlerin sırtında deniyorsun. Hadi bakalım, al kırbacını da göster kendini.
Kıbrıs'ta çekilen ilk iki filminde oynadı.
Evet.
Hancı'nın Kızı.
Hancı'nın Kızı Evrim Fer, Kadir Savun,
Evrim Fer var. Kadir Savun, Kazım Kartal. Onun da ilk filmidir.
onun da ilk filmi olması lazım.
Evet, Kazım Kartal'ın.
Evet, rahmetli
Nuri Ergin yönetti. İlginç bir hikayesi var.
Bu ne surat beyefendi, gemileriniz mi battı, hanlarınız mı yandı?
Ne gezer fakir şoförler de gemiler hanlar. Ömrümüz yollarda geçiyor işte.
Ekmek dilim dilim yenir, şehir görmüş küçük bey.
Ben ekmeği koparıp yerim, köylü çocuğuyum, ne yapalım? Şehirli efendilerle boy ölçüşmek ne haddimize?
Amma da dik kafalı olmuşsun. Gücüm yetse sana temiz bir dayak atardım.
Dayağı acaba hangimiz hak etti der?
1964 yılında öyle bir film yaptınız ki, Vedat Tekir'in senaryosuyla Atıf Yılmaz bir film çekiyor. Urfa dolaylarında. Seda Serdar ve Parla Şenol.
Erkek Ali.
Ne filmdi?
Muazzam. İnanın o filmdeki çalışmamız diyebilirim ki Hiçbir çalışma alanında bu kadar zorluklarla olmadı. Bir defa o zamanlar böyle spotlar yoktu. Bir. O muazzam lambalar vardı.
Lambalarla.
Sonra Urfa gibi bir yerde güneş ışınları müthiş. Düşünün, gölgeyi yok etmek için 3 tane jeneratörle lambalar yanıyor. Binlikler, 2000'likler, 5000'likler ve bunun yanı sıra reflektör dediğimiz yaldızlı kontrplakların üstüne yapıştırılan yaldızlı kağıtlarla bütün o güneş ışınları bütün bize yansıyor, yüzümüzdeki gölgeler kaybolsun diye.
Güneş ışınlarını. Konu da çok ilginç. Bir kaçakçıyı öldüren adamın daha sonra vicdan azabı ile birlikte bu kaçakçının karısı ve çocuğuna sahip çıkması.
Çok, çok.
Boşuna uğraşıyorsun Ali. Osman Kahya'nın katili olmaktan seni hiçbir şey kurtaramaz. Öldürdüğün dedesinin mezarına getirdi seni. Bir gün toprağın altına da götürecek bu piç. Günlerce beklettin beni, dillere düşürdün. Demek hepsi bu piç içindi.
Hatice!
Sana daha 5 gün müsaade. İstersen gelme. Cinayetini duymayan tek insan kalmayacak.
1968 yılında oyuncu bir arkadaşımız yönetmenlik yapıyor. Yılmaz Duru.
Hı hı.
Beraber Piraye Uzun'la Mekansız Kurtları çekiyor.
Evet.
Bir konu sorununa, evet, konu sorununa ilk yayınlanan filmlerden bir tanesi.
Geçenlerde gene yayınlandı bir kanalda.
Bütün salonu bir ev sahibi olmakla uğraşıyorsunuz.
Kaçmakla hiç de iyi bir şey yapmadın. Yakında af kanunu çıkıyor.
Suçlular affedilir, ben suçlu değilim. Olsa olsa bir suç kuklası olurum. Tam kukla olsam iyi. Görmem, düşünmem, duymam. İnsan olmaktan başka bir tarafım olmadığını sen herkesten iyi bilirsin. Fakat şimdi insan bile değilim, toplum dışı bir nesneyim.
1975 Melih Gülgen bir film çekiyor. Gülgen film adına. Cüneyt Arkın var, Ahmet Mekin var, Deniz Erkanat. Bütün kapılar, her bir taraf yıkılıyor. Gemi filmi çekiliyor.
Gemi.
Bu film ilk defa bir örnek oldu sinemamızda polis gerçekçi olaylara yansımasına.
Benim kızım intihar etmedi. Bakın Tahsin Bey, intihar ülkemizdeki genç kızların özellikle son yıllarda başvurdukları bir ölüm türü olup çıktı. Size bu konuda istatistikler gösterebilirim. Adli tıp raporuna da, istatistiklere de. Nereden biliyorsunuz kızımın bu ilaçları isteyerek aldığını? Alev sabahın köründe o kumsalda ne arıyordu? Onu sağ olarak en son kim gördü? Sekoneli kimden, nereden aldı?
Her şey burada yazılı, alın okuyun. Bu raporları işinize geldiği gibi yazıyorsunuz. Kızınızın esrar kullanmaktan tutuklandığını biliyor muydunuz? Güldürmeyin beni. Şimdi esrar içmeyen var mı sanki? Kızımın ne kabahati var? Milyonluk şebekeler milleti bu zıkkıma alıştırmak için uğraşıp duruyorlar. Bilmiyor musunuz?
Size bazı isimler söyleyeceğim, size ne hatırlatacak. Cüneyt Arkın, Fikret Hakan, Ekrem Bora, İzzet Günay, Selma Güneri, Orhan Günışıray ve Eşref Kolçak. Yedisi bir filmde buluştu. <laughs> Unutulmayanlar.
Unutulmayan, pardon, unutulmayan.
Unutulmayanlar. Uzun yol şoförü olan yedi kişinin hikayesini anlatır bu film. Silah kaçakçılığı üzerinde. Yedi ayrı kişiye yedi ayrı hikaye bulup bir araya getirmek de çok zor aslında. Unutulmayanlar filmi.
Evet, yalnız şöyle söyleyeyim. Silah kaçakçılığını bu kişiler bilmeden yapıyorlar.
Tabii aslında kötü insanlar değiller.
Yani isteyerek değil. Onların içinde sonradan benim polis olduğum, ajan olduğum sonradan çıkıyor. Ama inanın ki orada silah kaçakçılığını onlar bilmeden alet ediliyorlar ve dolayısıyla suçlu olmamak için kaçma durumuna giriyorlar ve işte gidiyorlar şurada burada falan falan ama hikaye de güzeldi.
1981 yılında Atatürk'ün doğumunun 100. yılını kutluyoruz. Türk sineması bir örnek yapıyor. İlk defa Atatürk'ün 100. doğum yılı için bir film çekiliyor. Remzi Jöntek'in yönetmenliğinde Öğretmen Kemal.
Kemal.
Evet, Cüneyt Arkın, Fikret Hakan, siz. Gene çok sevdiğimiz üçlüyü bir arada görüyoruz.
Çok güzel bir hikayeydi o.
Köye giden bir öğretmenin yobazlar tarafından yıpratılarak Atatürkçü düşünceye gelmesi. Gerçekten de çok iyi bir film oldu.
Ben 17 köyün öşürünü toplayan Osmanlı'nın tımar sahibi bir babanın masumuyum. Ya sen? Sen kimsin be? Kim mi? Öfkesi dinmeyen, silahlarına veda etmiş eski bir kuvayi milliyeci. Şimdi ise dahili bedbahtlarla uğraşan bir cumhuriyet öğretmeni. İstiklal mahkemelerini unutma dayı bey. Menemen'de olanları unutma. Belki ekmeğimiz aşımız yok. Ama askerine memuruna dokunanı yaşatmayan bir başımız var. Durun! Durun!
Hülya Avşar'lı bir filmi daha var. 1983 yılında. Orhan Gencebay, siz, Salih Sevimlioğlu, siz sevdiniz.
Salih Hayati Hamzaoğlu falan falan.
Evet, Kahır.
Bodrum'da çekmiştik onu. Bodrum.
Evet, Kahır filminin ismi Osman Seden yönetiyor. Her gördüğüm insanı Eşref Kolçak'ta bu filmde.
Hülya Avşar'ın ilk film çalışmaları olduğu dönemlerde.
Evet, evet.
Yarından tezi yok, ortak oluyoruz seninle. Sağ ol ama kabul edemem. Hadi ulan, ne zamanda sana teklif edecektim. Usta, benim param... Senin ustalığın milyon eder be. Bak usta, gene de bir para meselesi bu. Dağıtırım ağzını burnunu. Ulan para mı isteyen var senden? İkimiz el ele verdik mi, 2-3 senede Hayri Bey'in kuracağı tezgahı sollarız. O zaman o gelir ayağımıza. Kalk lan. İlk iş benim eve taşınıyorsun.
Biz sizi kaptan olarak da gördük şoförlerden başka. Yıldız Hanım'la birlikte Halit Bey'in yönetmenliğinde Hanım filmini çektiniz.
O nefis bir şeydi.
Nefis bir film.
Nefis bir şeydi o.
Yıldız Hanım'ın kedileri için şeyler söylersiniz ve Yıldız Hanım size sessiz oturur.
Evet.
Meyhanede içersiniz siz, arkadaşınızla birlikte. Bir çekici römorkörünün kaptanısınız.
Evet ve biliyor musunuz ki o film bittikten sonra o römorkör de emekli oldu.
Hayırlı akşamlar Olcay Hanım. Kedinize deniz havası mı aldırıyorsunuz?
Ah Necip Kaptan, şakanıza hiç gülecek halim yok.
Ne oldu? Bir derdiniz mi var?
Bütün evleri kapı kapı dolaştım. Kimse hanımı istemiyor.
Hangi hanım?
Hanım, benim hanım. Kedim yani.
Ya hanım demek bu kedi.
Hı.
Onu verecek birini aradınız. Öyle mi?
Aradım ama bulamadım.
Size yük mü oldu kedi?
Efendim siz 40 yıl sonra bir ödül daha alıyorsunuz. Yani Antalya Film Festivali'nde Güle Güle isimli filminizde en başarılı yardımcı erkek oyuncu ödülü aldınız. Bu film de kadrolu bir film. Gülsün Akpınar, Zeki Alasya, Şükran Güngör, Yıldız Kenter ve siz.
Bir şey hatırlatmak istiyorum. Ben Güle Güle filmine kadar 15 yıl sonra bir film yaptım diyebiliyorsam inanın o tek film Güle Güle.
Burası da gitmiş, İstanbulluymuş. Kaça verdi acaba o yanık zirvesi? 15 milyara diyorlar. Çok para. İstanbul'u ne anlar bağdan? Bir salkım üzüm alamaz bu. Üzüm için para vermedi ki oğlum. Neye verecek? Deniz için, deniz. Denize para veriyor. Tabii. İstanbul'da deniz yok. <laughs>
Efendim ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız efendim.
Çok sağ olun.
Bir dahaki programda görüşene dek hayatınız Türk sinemasındaki filmler gibi toz pembe ve mutlu sonlu geçsin.